Sevgili takipçilerim, bu videoda Aslan burcu erkeği aşkta ve evlilikte nasıldır bunları ele alacağız. Astro Bilge'ye hoş geldiniz. Burçları sadece yüzeysel özellikleriyle değil, karakter derinliğiyle konuştuğumuz bu seride bugün sırada Aslan burcu erkeği var. Aslan erkeği gerçekten anlatıldığı kadar gururlu mu? Aşkta sadık mı, yoksa sadece ilgi mi arar? Evlendiğinde güçlü bir eş mi olur, yoksa kontrolcü bir yapıya mı dönüşür? Hazırsanız aslan erkeğinin görünen değil, gerçek yüzünü birlikte keşfedelim. Aslan burcu ateş elementidir ve yönetici gezegeni Güneş'tir. Güneş astrolojide kimliktir, ego gücüdür, yaşam enerjisidir. Bu yüzden aslan erkeği doğal bir özgüvene sahiptir. Bulunduğu ortamda fark edilmek ister. İlişkide de görünmez olamaz. Aşkta aslan erkeği aslan erkeği aşık olduğunda büyük sever. Küçük ve gizli ilişkiler ona göre değildir. Sevdiği kadını saklamaz, gururla yanında taşır. Partnerini özel hissettirmek ister. Jest yapabilir, sürpriz planlayabilir, ilgi göstermeyi sever. Ancak burada kritik bir nokta var. Aslan erkeği sadece sevilmek istemez, takdir edilmek ister. Onun için saygı ve hayranlık, aşkın önemli bir parçasıdır. Sürekli eleştirilmek, küçümsenmek ya da görmezden gelinmek gururunu zedeler. Gururu incindiğinde içine kapanmaz, duygusal olarak uzaklaşır. Sadakat konusunda ciddi olabilir. Eğer gerçekten bağlandıysa sahiplenicidir. Ama ilgi görmediği bir ilişkide motivasyonu düşebilir. Aslan için aşk aynı zamanda canlılık demektir. Duygusal yapısı dışarıdan güçlü ve kendinden emin görünse de iç dünyasında onay ihtiyacı vardır. Değerli olduğunu hissetmek ister. Bu, zayıflık değil, güneş enerjisinin doğal bir yansımasıdır. Evlilikte aslan erkeği aslan erkeği evliliğe hafife alınacak bir kurum gibi bakmaz. Aile kurduğunda sorumluluk alır. Koruyucudur. Eşini ve çocuklarını sahiplenir. Ev içinde liderlik eğilimi gösterebilir. Kontrolcü olmaktan çok yönlendirici olmak ister. Eşinden beklentisi saygı, destek ve takdirdir. Soğuk, mesafeli ya da sürekli eleştiren bir partner aslan erkeğini yıpratır. Ama yanında duran, onu destekleyen bir eşle uzun ve güçlü bir evlilik sürdürebilir. Cinsel ve romantik tarafı ateş elementi olduğu için tutkuludur. Fiziksel çekim onun için önemlidir. İlgi görmek ister. Soğukluk ya da ilgisizlik enerjisini düşürür. Özet: aslan erkeği aşkta cömert, evlilikte sahiplenici ve gururludur. Onu mutlu eden şey takdir edilmek, değer görmek ve yanında güçlü bir partner hissetmektir. Onu kaybetmenin en hızlı yolu ise küçümsemek ve ilgisiz bırakmaktır. Eğer hayatınızda bir aslan erkeği varsa deneyimlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Astrolojiyi derinliğiyle konuşmaya devam etmek için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki burçta görüşmek üzere.